Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün üzümlü fındıklı bir kurabiye yapacağız. Gerçekten gene çok harika bir kurabiyemiz olacak. Buraya 2,5 su bardağı un boşalttım. Şu şekilde bir su bardağından bir kaşık, yemek kaşığı az pudra şekerim var. 1,5 yemek kaşığı nişastam var arkadaşlar. Şöyle bir paket 10 gram kabartma tozum var. Yine aynı şekilde bir paket vanilya kullanacağım, şekerli. 2 adet yumurta kıracağım arkadaşlar. Şu şekilde 100 gram üzümüm var. Çekirdeksiz sarı üzüm. Ve 150 gram şu şekilde tereyağı kullanacağım ben. Buna margarin yağı da kullanabiliriz arkadaşlar. Fındığı üstüne kullanacağım ve hamuru yavaş yavaş yoğuracağım. Evet arkadaşlar, şu anda hamurum hazır. Hamurumu şöyle yakından da göstereyim. Evet, şimdi hamurumu tezgaha alacağım ve işlemeye başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tepsimizi şu şekilde yağlı kağıtla kağıtlayalım. Hepsini şu şekilde, evet, bir ceviz büyüklüğünde, evet, şu şekilde yuvarlayalım.
Evet, hamurlarımızı bu şekilde yuvarladıktan sonra üstlerini yumurta sarısıyla yağlayıp üzerlerine ben file fındık koyacağım. Siz buna kırık fındık da kırık ceviz de koyabilirsiniz. Ben buna kırık file fındık kullanacağım üstlerine. Yumurta sarısıyla yağlayacağım. Evet, şu anda yakından da göstereyim ben. Hamurlarımı şimdi yoğurdum. Üstlerine şöyle hafiften bastıracağım. Evet, şimdi bunların üstlerine yumurta sarısıyla yağlayıp fındığımı üstlerine koyacağım. Evet arkadaşlar, şöyle yumurta sarısını bu şekilde üstlerine kullanacağım. Bunun yumurta beyazını hamurumuzun içine de kullanabiliriz. Ziyan etmemize gerek yok. Evet, üstlerine şu şekilde ben şöyle file fındık kullanacağım.
Evet arkadaşlar, üstlerine fındıklarını da şu şekilde yağlamış olduğum yumurta sarımın üstüne fındıklarımı koydum. Şimdi bunu ısıtılmış 175 dereceye toplam 20 dakika ürünümü pişireceğim. Şimdi ürünümü fırınıma göndereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda ürünümü fırına atıyorum. Toplam 175 dereceye 20 dakika ürünümü fırına pişirmeye yolladım. Evet arkadaşlar, şu anda kurabiyelerim pişti. Evet, kurabiyelerimi şimdi fırından çıkarıp soğutmaya alacağım. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi şu şekilde yakından göstereyim. Gerçekten gene 10 numara bir kurabiyemiz oldu. Şöyle iç dokusunu da göstereyim ben size. Gerçekten düğül düğül. Çayın yanında gerçekten şu şekilde düğül düğül bir kurabiye. Çayın yanında 10 numara bir kurabiyemiz oldu. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna, abone olmadıysanız abone desteği verirseniz sevinirim.